Merhaba arkadaşlar, bugün size Audacity'de yankı efekti vermeyi göstereceğim. Ee, on sekiz Şubat'ta Audacity'de gürültü kalma videosunu çekmiştim. Şimdi ise Audacity'de yankı efekti nasıl verilir bunu göstereceğim size arkadaşlar. Bunun için Audacity programımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, az önce Audacity programı açarken Camtasia Studio şurada görülen sesi kısmıştı. Şuraya çekmişti yani. Ben de şu kısmı açarak tekrar kayda başladım. Ee, şuradan e, kayıt tuşuna basıyoruz. Oley. Evet arkadaşlar, e, kay-, kaydımızı yaptık. Ses kaydımızı yaptık. E, şimdi buradan nasıl yankı efekti verme göstereceğim. E, şuralarda e, azıcık sustum. Çünkü böyle yankı efekti e, boş alana gereksinim duyar. Yoksa ses dosyası yarıda kesilebilir. E, yankı efekti verme göstereceğim. Buna etkilerden yankı diyoruz ve bu da eko'yu seçiyoruz. E, gecikme zamanı kaç olsun? sıfır virgül altı olsun. Ve gördüğünüz gibi e, yankı efektini verdik. E, isterseniz bir dinleyelim. Ve gördüğünüz gibi e, benim oley dediğim ses e, azalarak böyle e, yankı, yankıymış gibi çıktı. Aynı bu etkilerde azalarak çık efektinin aynısıdır. E, aynısına benzer gibi düşünün. Aynısına benzerdir. E, siz de bu şekilde Audacity'de ses dosyalarınıza yankı yani eko efekti verip e, yankılaştırabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Bilgi Hazinesi kanalına abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen düğmesine basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.